Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere merkeziyetli bir borsadan sıcak cüzdanımız olan MetaMask'a nasıl FITFI token'ı transfer edebiliriz? AVAX ağını kullanarak göstereceğim bunu. Hızlıca başlayalım arkadaşlar. MetaMask'ımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra sizde bu kısımda AVAX değil, büyük ihtimal Ethereum gözükmüş olacak. Sol üstten üç noktaya tıklıyoruz. Buradan browser sekmesine tıklıyoruz arkadaşlar. Chainlist borsasına giriş yapacağız. Ee, Chainlist sitesine giriş yapacağız arkadaşlar. Şöyle yazarak göstereyim size. Bunun linkini açıklama kısmına bırakacağım dostlar. Oradan siz de bakabilirsiniz. Chainlist Info sitesine giriş yapıyoruz. Siteye girdikten sonra arkadaşlar aşağı doğru biraz iniyoruz ve burada Search Networks ağları ara kısmı bizi karşılıyor. Tıklayıp buraya AVAX yazıyoruz. Gördüğünüz üzere bizde iki tane ağ var. Biz burada testnet'i değil AVAX ana ağını kullanacağız. Connect Wallet diyoruz arkadaşlar. Tekrar connect diyoruz. Ağ ekle diyoruz. Tekrar basıyoruz. Tamamdır. Şimdi sol üst tarafta üç nokta üstünden tıklayıp tekrardan Wallet diyoruz. Şöyle bir kere yenileyin dostlar. Buraya AVAX ağının gelmiş olarak göreceksiniz. Sırada ne var? Sırada da FITFI token'ı buraya ekleyip para göndermek var. Bu yüzden CoinGecko'ya girip buradaki adresi kopyalıyoruz. Tekrar MetaMask'ımıza giriş yapıyoruz. Burada Import Tokens'ı göreceğiz arkadaşlar. Tıklayın. Az önce yapıştırdığımız adresi, az önce kopyaladığımız adresi yapıştırıyoruz buraya. Ve buraya otomatik olarak zaten sembol adı ve ondalık bölümü dolmuş oluyor. Sağ alttan import diyoruz ve fıtfı token burada gözükmüş oluyor arkadaşlar. Üstüne tıkladıktan sonra yatırma ve çekme bölümünden yatırma deyip ister Q R kodla ister bu adresi de kopyalayıp ilgili borsanızdan buraya transfer edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.